Merhaba sevgili izleyiciler. Haşr suresi beşinci bölümümüzde devam ediyoruz. on birinci ve on yedinci ayetlerin mealini seslendireceğiz. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Şu münafıklık edenleri görüyor musun? Ehli kitaptan inkarcı yandaşlarına şayet siz çıkarılacak olursanız bilin ki biz de sizinle beraber çıkarız. Sizin hakkınızda onlarla olmayın diyen kimseye asla itaat etmeyiz. Eğer size savaş açılırsa muhakkak yardımınıza koşarız diyorlar. Allah şahittir ki onlar düpedüz yalancıdırlar. on iki. Oysa çıkarılsalar, çıkarılsalar asla onlarla beraber çıkmazlar. Onlara savaş açılsa asla yardımlarına koşmazlar. Yardım etmeye kalksalar da muhakkak akrabalarını dönüp arkalarını dönüp kaçarlar ve sonunda yardımsız kalırlar. on üç. Şu bir gerçek ki onların yüreklerinde size karşı duydukları korku Allah'a karşı duyduklarından daha şiddetlidir. Çünkü onlar anlayışı kıt bir topluluktur. on dört. Onların topu birden sizinle ancak müstahkem yerlerde ve siperler ardında olduklarında savaşırlar. Kendi aralarındaki gerginlik ve çatışma şiddetlidir. Sen onları birlik içinde sanırsın. Oysa kalpleri dağınıktır. Çünkü onlar aklını iyi kullanamayan kimselerdir. on beş. Kendilerinden az öncekilerin durumu gibi onlar yaptıklarının cezasını tatmışlardı ve onları elem veren bir azap beklemektedir. on altı. Münafıkların durumu tıpkı şeytanın durumu gibi. Hani o insana inkar et der, o inkar edince de bilesin ki benim seninle ilgim yok. Ben alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkarım der. on yedi. Ama ikisinin de akıbeti içinde ebedi kalacakları ateşe girmek olacaktır. İşte zalimlerin cezası budur. Azim olan Allah doğru söyledi. Evet sevgili izleyiciler, beşinci bölümümüzü okuduk. altıncı bölümde buluşuncaya kadar Allah'a emanet olun, esen kalın.